Emekçinin olacak.
Tüm tepkilere ve uyarılara rağmen yasa meclise getirilince DİSK direniş kararı aldı. İki gün boyunca İstanbul ve İzmit'te on binlerce işçinin iş bırakarak katıldığı genel direniş ve yürüyüşler yapıldı. Ne polis çopları ne askeri panzerler hiçbir şey durduramadı birleşen işçileri. Üç işçi yaşamını yitirdi. DİSK Genel Başkanı Kemal Türkler'in de aralarında olduğu yüzlerce kişi tutuklandı. Binlerce işçi işten atıldı. Ancak sonunda işçiler kazandı. DİSK'i yok etmek isteyen ve tek sendikada yatan yasa büyük bir işçi direnişinin etkisiyle Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edildi.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.